Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Şu an İngiltere arkadaşlar 1. liginden Portsmouth'u aldım. Neden aldım? Şöyle ki biliyorsunuz Osmanlı Devleti arkadaşlar, hatta şöyle diyeyim 2. Abdülhamit bir nevi istihbarat çalışması için arkadaşlar İngiltere'de Portsmouth kulübünü kurduğu öne sürülüyor. Amblemini zaten görüyorsunuz ay yıldız, yani bu nevi arkadaşlar burada oyuncular hani kulüpten ziyade Osmanlı Devleti burada istihbarat almak amaçlı bu şekilde kulübü kurdu. Bir nevi Osmanlı Devleti kulübü de diyebiliriz. Ben de o yüzden aldım ve bu takımı arkadaşlar Premier Lig'e çıkarana kadar oynayacağız. Şu anlık kadro bu şekilde. Henüz tanıdığım bir oyuncu yok. Ama biz tabii ki şu an transfer döneminde olduğumuz için şu an görüyorsunuz. Bol bol transfer yapacağız. Transfer videosunu da arkadaşlar yarın yapacağım. Şu anlık tanıtım amaçlı bunu söyledim. İngiltere 1. Liginde oynayacağız. Şuradan arkadaşlar şöyle bakalım. Hatta evet şu an görüyorsunuz. Takımlar burada da bu şekilde. Buradan çıkarsak Championship'e, Championship'ten sonra da Premier Lig'e yükseleceğiz. Gerçekten güzel bir seri olacağına inanıyorum. Sizler de tabii ki videomuza beğeni atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yarınki transfer videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.